İngiltere'de bu ay gıda enflasyonu yüzde on üç virgül üç çıktı. Geçen yıl bu zamanlar binde iki olan Merkez Bankası faiz oranı şimdi yüzde üç buçuk. Zaten aylardır devam eden hem kamuda hem de özel sektör çalışanları arasındaki grev dalgası ekonominin gidişatı ile ilgili yeterince fikir verebilir. Ama biz şimdi ne yapacağız? Bir de ana caddedeki Türk işletmelere soracağız. Acaba artan enerji faturaları ve enflasyon onların işlerini nasıl etkiledi? İngiltere'de işler eskisi gibi mi?
Güzel bir soru sordunuz. İngiltere'de işler eskisi gibi değil. Haliyle bir düşüş var. İnsanlarda e, geçim sıkıntısı derdine düşmüş diyebiliriz ama sosyal devletin güçlülüğü burada kendini göstermekte. E, bunun şöyle söyleyebiliriz. İnsanlara ev yardımı, enerji yardımı, mutfak ve gıda yardımı bunlar hala sürmekte.
Son gelen enerji zamlarıyla, e, enflasyonla birlikte sizin işlerde bir değişme, gelişme oldu mu?
Çok. İngiltere'de genelde İngiltere tüketicisi genelde çok fazla bütçesine önem veren bir tüketici değildir. Genelde gündelik yaşar. Ama son dönemlerde kendi bizim müşterilerimizden de aldığımız geri dönüşe göre herkes saving yapıyor.
Ne satıyorsunuz siz?
Bakkal ürünleri, taze ürünler, fırın, kasap vesaire.
Toptancılığını yapıyorsunuz.
Evet.
Nasıldı işler bu yılbaşı?
Bu yılbaşı normalde pandemi öncesine bile gittiğimizde e, normalde yılın en yoğun ayı olması gerekirken Aralık yılbaşı öncesinde e, yani işlerin en azından beş altı katı daha fazla olması gerekiyor diğer aylara göre. Hiç alakası yoktu.
İki sektörde faaliyet gösteriyorum. Bir tanesi organik alı e, ürünler satıyoruz marketlere. Toptan firması firmamız var. Bir de pizza sektöründe e, hizmet veriyorum. Pizza sektörü çok fazla etkilenmedi. E, mal alımlarımızda tabii ki fiyat yükselişi oldu. Bunu da biz zamlarla e, son tüketiciye yansıttık. Ama son tüketiciden büyük bir etki görmedik.
Hala pizza alıyor insanlar.
Hala pizza alıyorlar. Hala e, cirolarda bir düşüş yok. Ama öbür tarafta toptan ayağında ciddi bir düşüş var. Özellikle yılbaşı ve Christmas döneminde İngiltere'de görülmemiş bir durgunluk oldu.
Başbakan Rishi Sunak hükümetinin çalışan maaşlarına enflasyona neden olur endişesiyle zam yapmama fikrinde bir değişiklik yok. Ancak enerji faturalarına yardım edeceğiz sözü de hala baki. Peki acaba Türkçe konuşan toplumda bu yardımlar nasıl karşılık buluyor? Yeterli mi yoksa yetersiz mi?
Sizin faturalarınız ne kadardı, ne kadar oldu? Hükümet ne kadar size veriyor?
Şimdi benim faturam e, haftada mesela gazı yirmi pound harcıyordum. E, hükümet bana aylık altmış altı lira veriyor şu anda. E, bu da ayı kurtarmıyor. Benim yine ekstra eklemem gerekiyor para olarak. E, ki ayı kurtarabileyim. Yoksa hiçbir faydası olmayacak. Ama sadece bir kez veriyor. Bunu ya elektriğe ya da gaza kullanabiliyorsun. So bu altmış altı lirayı aslında yarıya bölmek lazım. E, o zaman da e, hemen hemen sadece yarım ayı kurtarıyor diyebilirim.
Doğalgaz için yirmi sterlin veriyorum dediniz.
Haftalık, evet. Ki ben çok e, evde kalan bir insan değilim. Çok fazla evde kalsam daha fazla yakacağım. E, bu sadece tek e, single yaşayan birisi için geçerli.
Bu anlattığınız ev mi?
Ev. Ev, e, bir yatak odalı bir ev.
Bayağı bir fark oldu. Ee, aydan aya e, aşağı yukarı elektriğe veriyordum altmış altmış beş lira civarında. Ee, gaza da veriyorum aşağı yukarı aynı. yüz yirmi birisi yüz yirmi birisi şu anda. Yani double olmuş. Çift katına da çıkmış. üç ay falan oldu artalı. Ama geçen ay işte bu ayın e, on dördünde falan e, altmış altı lira devlet, e, devlet mi artık devlet gaz tarafından e, hesabıma altmış altı lira falan yatırmış gördüm. Ama bu her ay mı yapacaklar bilmiyorum. Tek bir defa mı ben onu bilemiyorum. Ama şu anda bana bir defa olarak geldi altmış altı lira.
Mesela İngiltere'nin bu durumunu paylaştığınızda arkadaşlarınız şaşırıyor mu?
Ha, tabii ki de şaşırıyor. Çünkü genelde e, dünyanın ekonomik anlamda en güçlü olduğu ülkelerden biri olduğu düşünülüyor İngiltere. Böyle bir durumda da kriz içerisinde olduğunu söylediğimizde ve ne tip etki yarattığını söylediğimizde toplum üstünde herkes haliyle bayağı şaşırıyor.